Kırgızistan dört bin kişinin çalıştığı ve ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüzde on ikisini karşılayan Kumtor altın madenini Kanada sermayeli Centerra Gold şirketinden geri aldı. Kırgızistan'da Kanada sermayeli Centerra Gold şirketi tarafından işletilen Kumtor altın madeni kamunun mülkiyetine tamamen ve geri dönülmez şekilde geçti. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov halka sesleniş konuşmasında geçen yıl Mayıs ayından itibaren kayyumla yönetilen Kumtor altın madeninin Kırgızistan'ın mülkiyetine geçtiğini açıkladı. Caparov, Centerra Gold şirketiyle yeni bir uzlaşma anlaşmasının imzalandığını belirterek, Kırgız halkının ulusal hazinesi olan Kumtor altın madeni tamamen ve geri dönülmez bir şekilde Kırgızistan'a geçti dedi. Caparov, madenle ilgili tam kontrolün geçen yıl Mayıs ayında kayyumun devreye girdiği tarihten itibaren sayılmasını sağladıklarını bildirirken, böylece on beş Mayıs iki bin yirmi birden bu yana madenden elde edilen üç yüz yirmi üç milyon dolardan fazla karın Kırgızistan'da kaldığını da aktardı. Kırgızistan, Kanadalı şirketin iki bin dört yılından bu yana işlettiği Kumtor madenini çevreye büyük zarar vermek ve ulusal çıkarları karşılamamak gerekçesiyle Mayıs ayında madene kayyum atamıştı. Suçlamaları kabul etmeyen Centerra Gold şirketi Ontario Yüksek Mahkemesi'ne başvurmuştu. Kumtor madeni iki bin yirmide ülke ekonomisinin yüzde on iki buçuğunu oluşturmuştu.